Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Uy oğlum ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu arada like atmayı çoğu zaman unutuyorsunuz. Silah modunu şey yaptım bu arada, hemen göstereyim onu. Silah modunu attım. Kabul olursa söylerim size arkadaşlar. O zaman devam edelim. Oğlum ya hiç böyle şey yapacak. Hiç kimse yok. Herkes nereye gitti ya?
Abi, abi benim ailemi bulmam için ağlar mısın? Telefonu verir misin abi? Nerede benim ailem?
Çocuğum ne yapıyorsun? Korkuttun beni.
Yeah.
Çocuğum sen var mısın? Sen buradasın çocuğum.
Buradayım, buradayım. Beni böyle garip bir şey yaptılar. Ben böyle siyah bir şey oldum sana. Korkuyorum. Bir adamlar falan vardı.
Sonra işte büyücü gibi bir şey vardı. Aa bak şurada havadaki. Aha, neredesiniz? Aha, bakalım neredesiniz? Şöyle sizi alayım. Aa bu demek ki tamam ben bunu tanıyorum.
Bakayım senin teyzen falan mı yoksa şu?
Yok yok yok. Aha küçük küçük adam sen nasıl buradasın böyle? Siz bu küçük adamı da öldürdünüz çünkü yanında. Ona da hasar verdiniz. O da burada olmuş demek ki. Bana ne sıkıyorsun? Ben ölümsüzüm halen. İlk olarak benim canavarlarımı öldürmem gerek. <laughs> Birazdan geliyor. Hazır olun. Bu bebeği de hazırla. Lan nereye gidiyorsun? Lan bebeği de mi öldürecek? Allah Allah ya. Ne yapacağım ben ya? Uuu. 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 Çocuğum gel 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 gel. Dur bak çocuğum şurada hemen ufak bir ev buldum. Garip garip sesler geliyor. Çocuğum gel gel gel. Senin de ölmeni istemiyorum ben. Gel çocuğum gel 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 gel. Çabuk gel çabuk çabuk çabuk. Saklan buraya çocuğum, saklan saklan. Allah Allah. Çocuğum gel gel gel, saklan lütfen buraya saklan. Tamam mı? Sen saklan orada kal, uyu uyu.
Uyuyayım mı ben, uyuyayım mı?
Uyu uyu çocuğum sen uyu. Allah'ım yarabbim ya. Oo, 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 oo. Şimdi işiniz bitti ulan. Şimdi gizli gizli gideyim. Bunlar beni göremezler. Ama bunun kaç tane kafası var? Bu ne böyle? Sen kimsin lan böyle? Ben mi kimim? Evet sen kimsin ulan böyle? Aradığımız kişi galiba bu. Senin işin bitti. Küçücük bir şey misin sen? Küçücük bir şeyim ama sizi öldü. Gıdıklamadı bile. Şimdi seni bir ufak bir yiyeyim mi?
Lan işin şimdi bitti. Roket atarım nerede? Cebimdeydi en son. Dur, cüzdanımda mıydı? Ha, cüzdanımdaymış.
Oo, şimdi seni yiyeceğim.
Aynen aynen yiyeceksin.
Nereye kaçıyorsun?
Aktifleştirmeyi mi unuttum yoksa?
Niye aktifleştirmeyi? He, bunu mu? Bu ne böyle? İşte silahını da çaldım. <laughs>
Aktifleştirmemişim, tamam. Aktif, şimdi patlayacak kafası.
Oo, hop hop hop. Şunu da yiyeyim, silahını da yiyeyim. Hop. Hadi lan, ne oldu?
Evet, şimdi ne oldu bakalım?
Oo, şimdi işim bitti. Şimdi işim bitti.
Ay ne oluyor ya, ben bir yere saklanacağım ya. <laughs> Saklanayım şöyle. Aha, burada hiç kimse beni göremez.
Lan bu ne böyle, ben bunların hepsi şeyim mi yedi ki? Roket launcher'ımı patlattı ki, ben ne yapacağım şimdi ya? Allah, eve mi sığınsam? Evde de bebe var, onun önünde ölmesini hiç istemiyorum. Allah, gidin ulan. Gidin. Allah.
Hiç hissettirmiyor bile. Geliyorum. Geliyorum mu, geliyoruz mu yoksa?
Geliyoruz geliyoruz. Ben de bir farklı bir insanım.
O aynı vücuda bağlıyız. Bizi kontrol eden kim?
Bilmiyorum valla.
Allah, ne yapacağım lan ben? Çocuğum neredesin? Çocuğum neredesin? Hayır, çocuğum neredesin?
Ne çocuğu mu lan? Senin çocuğun mocuğun yok ki. Tıkşo.
Aa, neredesin lan bu pumpkin nerede? Lan bu pumpkin bebesi nerede? Hayır, hayır, kaçmam lazım. Pumpkin bebesi. Allah. Şuraya kır kır kır, kaç kaç kaç. At at şunu. Allah. Şuraya saklan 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 saklan.
Oo, işiniz bitti. Oo.
Pumpkin bebesi, hayır. Nereye gittin?
Ama hep ben yedim dişlerimi, en çok ben acıttım. Siz niye yemiyorsunuz?
Ben tokum yallah.
Ya hepimizin karnı aynı ki zaten. Sen nasıl tokabiliyorsun ya? Al şunu ye. Oo tamam ya. Hadi bakalım hadi. Saklanıyorum ben. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? <laughs>
Lan bunların yürümemesi için ayaklarını vurmam lazım. Ama hiçbir roket atarım yok. Ah, şurada yerde bomba mı var? Aa, burada vallahi bomba var. Lan şimdi işim bitti. Tamam. Hemen şuraya 5 dakika, tamam. 5 dakikaya patlayacak.
Oo, oo.
Ama sen yeme ya. Sen yeme, sen yeme.
Oo, lan bu ne böyle? Aa bak bizi tuzağa atmış. Attım oraya, attım attım. Ah lan bir tane kafamız gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Düt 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 Düt. Ne oluyor lan? Neredesin sen dayı? Aha orada işte. Şimdi işim bitti. Düt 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 düt. İşte C4'ün gücü be. İşte C4'ün gücü. Oho. Ama bizim bebe nerede ya? Bizim bebe nerede ya?
İyi misin abi? İyi misin abi? <laughs>
Ah, ulan çocuğum beni niye her seferinde arkamdan korkutuyorsun ya? Çocuğum ne yapıyorsun sen? Neredesin?
Bana doğru geliyordu.
Sonra ben de kaçtım, saklandığım yerden şeyi kıydım. Oradan kaçtım, arkada bekliyordum seni, görüyordum. Evi paramparça etti ya. Çok ufak bir duyayım dedik, evi paramparça etti ya. Ne yapacağız şimdi? Nerede o canavar? Nereye gitti göremedim ben. O canavar yok oldu, patladı. Ama şimdi bakalım ne diyecek. Bunu biz çok sinirlendirdi. Lan beni kim sinirlendirebiliyor lan? Allah! Ya yeter artık, korkutma ya. Ben bıktım mı korkutmanızdan? Şimdi ışığımı görüyor musun? Işığım kıpkırmızı. Lan bebek! Lan çocuğu niye korkutuyorsun lan? Çocuğu korkutmak benim amacım. Şimdi sen benim o canavarımı nasıl yok ettin? Şimdi diğer bir sürü canavarlarımla karşılaş.
Aa, okusu pokustu. Osuruku. Hadi görüşürüz.
Lan çocuğum sen saklan saklan çocuğum. Lan bunlar ne böyle?
Merhaba merhaba.
Lan bunlardan bir sürü varmış. Ben de çok basit diyordum. Al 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 al. Al bunu Allah'ım. Allah'ım. Ah, lan çok basit oluyor ki bunlar.
Şimdi gel buraya.
Dum dum tış dıbı dum dum tış tış dıbı dum dum tış.
Hayır. Hayır hayır. Hayır yaralanacağım. Hayır hayır ha. Yaralandım yaralandım. Al bunu al bunu. Öldürdüm onu. Ah, alın lan bunu. Ah, ah. Ah. Ah, çok yaralandım. Ah. Ulan ah. Al al al. Ah. Şimdi gel buraya. Şimdi senin işin bitti. Al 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 bunu. Al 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 bunu al bunu al al. Ah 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 ah. Ah ulan ah. Ah. Ya. İnşallah zombiye dönüşmem. Hayır.
Aa, lan. Vah. Demek seni yaralayabildik. Ama beni çok sinirlendirdin. O kadar skorpiyon melonusunu yok ettin. Beni öyle bir sinirlendirdin ki. Tamam, git o zaman. Git dayı, git git. Bizimle uğraşma işte. Sizinle uğraşacağım. Şu bebekle de uğraşacağım. Lan bebekten ne istiyorsun lan? Git buradan git. Hem benden ne istiyorsun? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ha, çok yakında 3. bölümde işin %100 olarak bitti. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, bu deli ya. Gel gel gel. Sen iyisin değil mi, yaralanmadın?
Yok ya, yaralanmadım.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone like atmayı unutmayın.